Bir adam iki kişiyi sevebilir mi? Şimdi sevgiden bahsetmek gerekir. Gerçek sevgi nedir? Bir insan gerçekten birini seviyorsa diğerine vakti kalmaz sevmeye. Çünkü sevgi bir emektir. Birlikte vakit geçirirsin, bir sürü anın vardır. Emek sarf edersin, zaman ayırırsın, ilgi gösterirsin, onu düşünürsün, işinin zorluğunu düşünürsün, ihtiyacı olan şeyleri düşünürsün. Yani sevgi o kadar önemli bir şeydir ve o kadar zaman alan bir şeydir ki zaten ikinciye yer olmaz. Yani bir kalpte ikinciye yer olmaz. Ama sen gönlün pırpır eden başka biri, öbürüne başka şekilde cinsellik yaşadın, öbürüne çok az arada gördüğün biri varsa, hadi 3-5 kişiyi de kendine göre seversin ama gerçek sevgi dediğimiz şey bir kişiden fazlasını kalbe almaz. Zaten o kişiye sadakatsizlik edecek bir durumun içine de sokmaz kendini. Çünkü bu da o emeğe ihanettir. Sevgi ihanettir. Onun için o kalpte iki kişi olmaz.